Başka bir şey daha söyleyeyim. Başka bir şey daha söyleyeyim.
Birbirimizin faaliyetlerini
Şimdi değerli arkadaşlar, Özgür Bey.
Belediye başkanının sözünü değiştirmeden, belediye başkanının sözünü tartışmadan, bütün bu tartışmaları yapmadan hiçbir yere götürmedim. Hiçbir yere götürmedim.
Birbirimizin faaliyetlerini de tartışalım istersen.
İşte bakın bir troll gibi burada gelip bağırıp çağıramazsınız. Bak her seferinde aynı şeyi yapmayın Özgür Beyciğim. Bak tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Rica ediyorum.
Çok ayıp ediyorsunuz. Çok ayıp ediyorsunuz.
Tamam peki. Olur, birbirimizinkini de tartışırız canım, sorun yok.
Buyurun Murat Bey.
Bütün tartışma başta dile getirdiğim 3 dakikalık özetten ibaretken biz 2 gündür neyi tartışıyoruz burada? Dönüp dönüp. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bir iş yapma biçimi var. Bakın tekrar söylüyorum. Bu iş yapma biçimini yanlış bulabilirsiniz. Verdiği yapım oranları itibariyle faydasız da bulabilirsiniz. Yetersiz de bulabilirsiniz. Daha hızlı olması için yeni modeller de önerebilirsiniz. Ama burada tartıştığımız ne bizim? Bu değil ki. Biz burada neyi tartışıyoruz? İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzbeton'un güveni, insanların güveni kalmamıştır. Şimdi bu lafı söylemek için hani elinde insanın bir şey olması gerekir. Güveni kalmamıştır. O gün Hüsnü Bey söylediği atıf yaptım pazartesi günü, rica ettim. Dedim ki bakın insanlara bir bilgiyi eksik ya da yanlış verdiğiniz zaman insanların kaygılarını körüklüyorsunuz. Bunu yapmayın. Dedi ki binanın sağlam olduğunu insanlar düşünsün ki bir deprem anında dışarıya çıkmaya çalışmasınlar. Şimdi biz burada bunun tam aksini yapıyorlar. Bu binalardaki yapının yeterli olmadığının üzerinde tartışma yürütüyorlar. Bütün bunlara rağmen İzmir Büyükşehir Belediyesi, İzbeton, ilgili firma yine de bu imalatın yerindeliğini, doğru olup olmadığını, yapılan hatanın giderilip giderilmediğini tartışmak istiyor ve bununla ilgili bir üniversiteden bir inceleme yapılmasını talep ediyor. Bunu da yaparlar. Ama bizim halk olarak ve halk adına burada denetim faaliyeti yapan, meclis faaliyeti yapan bir kurul olarak sormamız gereken şey şu. Bir eksiklik ve hata yapıldığı zaman kurum çalışmış mı? Kurumun mekanizmaları yürümüş mü? Kurum doğru refleks göstermiş mi? Bunu konuşuyoruz. Şimdi hepimiz aynı fikirdeyiz ki göstermiş. İyi yapmışlar. Kendileri de bizim kontrollü arkadaşa teşekkür etti. Ben de ettim. Kemal Bey de etti. Tunç Soyer de etti. Neyi o zaman burada mesele yapıyoruz?
Hayır. Yine Nilüfer Hanım'ın söylediği gibi buradan bir siyasi tartışma mı üretmek istiyoruz? Üretebiliriz. Tamam. Bak buradan siyasi tartışma şuradan çıkar. Ki kısmen değindiler. Bu model doğru mudur, değil midir, etkili midir, daha farklı yapılmalı mıdır? Bu tartışılır. Ama bu tartışmayı halk yararına, işin daha iyi yapılması yararına değil, yapılanı kötülemek, yapılan üzerinde bir şaibe doğurmak için yaparsanız, hele hele bunu demir hırsızı çaldınız cümleleriyle yaparsanız, o zaman Cumhuriyet Halk Partisi grubu buna tepki verir. İnsanlar da tepki verir. İnsanlar da tepki verir. Çünkü bu yaptığınız doğru değil. O yüzden kendisinin de okuduğu sözlük anlamıyla iftira olur bu. Ve buna iftira denir. Çünkü gerçek değil. Gerçek değil. Gerçek olmayan bir şeyi varmış gibi dile getirmek faydasızdır. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, bu konuyu tekrar tekrar tartıştık, tekrar tekrar geldik, her aynı şeyleri konuştuk vesaire. Ama İrfan Önal'ın, İmar Komisyonu Başkanımızın söylediği gibi meseleyi tartışırken her şeyi birbirine çorba ettik. Onu onunla karşılaştırdık, bunu bununla karşılaştırdık. İşte il başkanlarımız üzerinden laf ettik. Oradan yürüdük, buradan geldik. Buna gerek yok. İzmir halkının da bizim de buradaki görevlerin de zamanını böyle harcamamıza gerek yok. Tartışmayı doğru zeminde yapmak, karşılıklı olarak birbirimizi anlamayı da kolaylaştırır. Bir müzakerenin, bir anlaşmazlıkla ilgili görüşmenin birinci koşulu nerede anlaşamadığımız konusunda anlaşmaktır. Nerede anlaşamıyoruz? Görüyorum ki 2 gündür bilmem kaç saati bulan tartışmada aslında anlaşamadığımız bir nokta yok olayın özünde. Hepimiz aynı fikirdeyiz. Aynı fikirdeyiz. İzmir Büyükşehir Belediyesi kontrol işini iyi yapmış. Doğru yapmış, yasal gereğini yapmış. İsteyen bununla ilgili karşı çıkabilir, kooperatif diyebilir ki ben doğrusunu yaptım, bununla ilgili ileri inceleme istiyorum diyebilir. Hakkıdır. Gerçekten de belki doğru yapmıştır. Başkanın da söylediği bu. Bir şeyi çevirmeye, yumuşatmaya falan çalışmıyor. Onların savunusunu dile getiriyor. Ve İzmir Büyükşehir Belediyesi de o firmaya sen yanlış yaptın demedi. Doğru yaptığını bana göstermedin dedi. Bu ikisi arasındaki farkı herkes anlar. Herkes anlıyor bu ikisinin arasındaki farkı. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Çok uzatmayayım. Son birkaç şeyle bitireyim. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bizi gerçek korur. Bizi doğru fikir üretmemizi, doğru refleksler göstermemizi, hayata doğru tavır göstermemizi sağlayacak şey gerçekliktir.
Bunun adına ister algı deyin, ister gerçek ötesicilik, post-truth deyin, ister başka bir şey söyleyin. Bunların hepsi gerçeklik dışıdır. Ve bizim gerçeklik dışıyla burada harcayacak vaktimiz yok. Doğru zeminde tartışma. Evet, Sayın Boztepe söyledi, biz İzmir'den yanayız. Doğru, hepimiz İzmir'den yanayız. Yani o halde İzmir'in yararına olan tartışmayı doğru yerde yapalım. İyi yapılmış bir şeyi sanki kötü yapılmış gibi tartışıyoruz iki gündür burada. Bunu anlayamıyorum gerçekten. Bunu anlayamıyorum. Herkes o tutanağı tutan arkadaşlarımıza teşekkür ediyor ama burada kötü bir şey yapılmışız gibi tartışıyoruz. O işi yanlış yapan kişiler nereden buluyor bu cüreti? Görüyorsunuz ki boşa cüret gösteriyorlar. Çünkü yasal gereğini yapıyor. Bakın bağırıyorlar, diyorlar ki bize şöyle yaptınız, bize böyle yaptınız. Biz de diyoruz ki biz yasal gereğini yaptık. Yasal gereğini yaptık. Örtbas etmedik, görmezden gelmedik, idare etmedik, tolere etmedik. Nasıl tanımlarsanız tanımlayın. Bundan dolayı ilgili bürokrat arkadaşlarımıza, baştan beri doğru tavrı gösteren bütün bürokrat arkadaşlarımıza şükran borçluyuz İzmir adına. Çünkü hassasiyet gösterdiler. İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Tunç Soyer'e şükran borçluyuz. Yüzümüzü yere eğdirmediler. Neyse gereğini yaptılar. Kim olursa olsun bakmaksızın. Ve İzmir halkının hassasiyetini dile getirdiler. Ama rica ediyorum. Söylediğimiz cümledeki şu kadar bin metrekarede 300 metrekaredir lafını küçümseme olarak tanımlıyorlarsa ya bizi dinlemiyorlar, ya anlamak istemiyorlar, ya bile isteye sözümüzü çarpıtıyorlar. Metrekarenin küçüklüğünü söylememiz bir övünç kaynağımızdır. Burada dahi yakalıyoruz dedik. Santim santim inceliyoruz dedik. Şimdi bunu söylüyoruz. Hata yapılamaz mı? Yapılır. Bu hatayı doğru zeminde tartışmaktır bizim meselemiz. Ve doğru zeminde tartışmamızın da yolu bu. O yüzden defalarca konuştuğumuz, defalarca konuştuğumuz şey de nihayetinde hepimiz AK Parti grubu da, Milliyetçi Hareket Partisi grubu da, İYİ Parti grubu da İzmir Büyükşehir Belediyesi kontrolörünün işini iyi ve doğru yaptığı, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin de bu tespit üzerine yasal gereğini yerine getirdiği konusunda hemfikir olduğumuza göre konu anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Saygılarımla.
Peki değerli arkadaşlar, bir sonraki meclis birleşimimiz 16 Haziran 2023 Cuma günü saat 18'de yapılacaktır. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.